Bayburt'ta bir yeraltı şehri olduğunu biliyor muydunuz? 1990 yılında bir inşaat kazısında tesadüfen keşfedilen Aydıntepe Yeraltı Şehri, Bayburt'un Aydıntepe ilçesinde yer alıyor. Roma dönemine tarihlenen bu yeraltı şehri, savaşlardan korunmak ve güvenli yaşam alanları oluşturmak için inşa edilmişti. Ziyarete açılışı ise 1996'da yapıldı ve o günden bugüne ilgi odağı oldu. Şehir, taş kemerlerle inşa edilmiş geniş tünelleri, odaları, kilerleri ve havalandırma sistemleriyle oldukça etkileyici. Hala tam olarak nasıl bir savunma sistemi kurulduğu ve tünellerin yönü çözülememiş durumda. Gizemiyle büyüleyen bu antik yeraltı şehri, geçmişin sırlarını keşfetmek isteyenler için önemli bir tarih hazinesi. Roma döneminden kalma bu sığınak, Aydıntepe Yeraltı Şehri sizi bekliyor.